Merhaba arkadaşlar, bu videomda 18 santim daire ve 2 adet ahşap kulptan oluşan bir çanta yapacağız. Deliklerde rahat işlem yapabilmem için 5 numara tığ ile başlayacağım ve el sıklığına göre de diğer numarayla devam edeceğim. Ben 7 numarayla devam edeceğim. İpim biraz ince ondan dolayı ama ipiniz daha kalın olursa veya da elinizin sıklığına göre tığ numaranızı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Bu tasarım tığlardan satın almak isterseniz Instagram sayfamdan ulaşıp satın alabilirsiniz. Öncelikle kulp kısmını öreceğiz. Bu noktadan başladım. Bu şekilde tutuyorum. Bakın şöyle 1 2 zincir attım. Hemen yan sıraya batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. İnce bir ip kullandığım için bu ikinci noktaya tekrar sık iğne yapıyorum. Buraya tekrar sık iğne yapmamın sebebi, şimdi ben direkt buraya sık iğne yaparsam şöyle göstereyim. Aralarda boşluk oluşuyor. Normalde bütün ürünleri yaparken ahşaplarla bu şekilde oval, kare, dikdörtgen nasıl olduğunun hiçbir önemi yok modelinin. Arada boşluk olmaması lazım. O yüzden buraya tekrar bir sık iğne yapıyorum. Hemen yan sıraya bir adet daha sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakine tekrar sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakine buraya tekrar aynı noktaya bir kere daha batıyorum, çift sık iğnemi yapıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Tek. Bu şekilde kulpumun sırasını tamamladım. Tek, çift, tek, tek, çift, tek, tek, çift, tek, tek şeklinde sıramı bitirdim. Bir miktar dikim için ip bırakıyorum ve buradan ipimi kesiyorum. Şimdi şu şekilde çıkardım. Bunun birebir aynısını bu kulpta da uyguluyorum. Aynısını. Burada ne yaptıysam bu işlemi diğer kulpta da uygulayacağım. Yazı alta gelecek. Bakın tam şu orta noktadan alıyorum. Sık iğne yapacağım.
1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yan sıraya batıyorum. Bir adet sık iğne. Hemen yan sıraya bir adet sık iğne. Bakın arada boşluk oluşmuyor. O yüzden deliklerim daha küçük olduğu için artırmaya ihtiyaç olmayacak. Bu son noktaya kadar her deliğin içerisine bir adet sık iğne yaparak sona kadar geliyorum. Sık iğnemizi nasıl yapıyoruz? Tığın içerisine batırıyorum. İpi içinden çıkardım. Tek seferde çekiyorum. Bu kadar. Bu şekilde devam ediyordum. Arada bir tık boşluklar olduğunu hissettiğim için 2 adet artırmaya ihtiyaç olduğunu anladım. Ondan dolayı bir adet burada, bir adet burada artırma yapacağım. Bunun için artırma yapmak çift ne demek? Küçük numara tığ ile devam ediyorum. Çünkü deliğim küçük olduğu için 5 numara tığ tekrar aynı noktaya gelinmez. Ondan dolayı bakın buraya en son tek sık iğnemi yaptım ya. Şimdi aynı yere bir kere daha yapıyorum sık iğne. Bir numara küçük olduğu için biraz ipi çıkarırken zorluyor. Evet. Küçük numara tığımı çıkarıyorum. 5 numara tığ ile devam ediyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Buraya çift battım, artırmamı yapmış oldum. Artık bu noktaya kadar her deliğin içerisine bir adet sık iğne yapacağım. Burada da bir adet artırma yapıp yine tek sık iğne ile devam edip sıramı tamamlayacağım. Sıralarımı tamamladım. Bakın burada da bir adet artırma yaptım. Burada da bir adet artırma yaptım. Şimdi sıramı birleştiriyorum. Burada normalde şöyle yatık duruyor. Şöyle yukarı doğru büküyorsunuz. Bakın. Böyle yukarı doğru çeviriyorsunuz örgüleri. Şimdi buraya batıyorum ve birleştiriyorum. İpimi içerisinden çıkardım. 1, 2 zincir attım. Bir üst sıraya geçtim. Bakın bu yaptığım yerin tam şu noktasına atıyorum. Çünkü birleştirme izi olmasını istemiyorum. O yüzden tam bu noktaya bakın. Şöyle yani direkt altına batıyorum. Çektim. Hemen bakın hemen bitişiğine. Hemen şu bitişiği sıraya batıyorum.
Tek seferde çıkardım. Bir zincir attım. Yandaki bu boşluğa çekiyorum. Bakın şu şekilde. Daha sonra hemen bir sonraki sıraya bak, buraya battım. Sonra bir sonrakine battım. Tığımın üzerinde 3 adet ip var. Tek seferde çıkarıyorum ve bir zincir. Hemen yanına geçiyorum. Bir sonrakine bir çektim. Hemen diğer yanına 2. Tığımın üzerinde 3 ip var. Tek seferde çekiyorum ve bir zincir atıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Normalde bir tane zincir atıyorduk. Burada atmıyorum. Direkt birleştiriyorum. Başladığım noktaya ipimi gerdirerek birleştirdim. 1, 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi bir üst sırada ne yapıyorum? Yine aynı işlemi. İstediğim yüksekliğe gelene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Ne yapacağım? Başlangıç noktası belli olmaması için bakın. Yine buraya. Yani tam bu zincirin altına batıyorum. İpimi çıkardım ve şimdi de bakın bu zincirin hemen bitişiğine buraya tek seferde çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi hemen yanına buraya batıyorum. Bir, hemen bakın yanına buraya batıyorum. 2, tek seferde çektim, bir zincir attım. Bir sonrakine batıp çekiyorum. Hemen daha sonra bir sonraki sıraya batıp çekiyorum. Tığımda 3 adet ip var. Tek seferde çekip bir zincir atıyorum. Örgü mantığım bu. Bakın. Modelim de bu şekilde oluştu. Gördüğünüz gibi birleşme kısmı da belli olmuyor böyle yaptığınız zaman. İstediğim yüksekliğe gelene kadar bu modeli uyguluyorum. Ama 5 numara tığ ile devam etmiyorsunuz. El sıklığınıza göre ben mesela 7 numara tığ ile devam edeceğim. İhtiyacım olan kendi el sıklığıma göre 7 numara tığ ile bütün sıraları tamamlayacağım. Sıralarımı tamamladım. Ben daha önce bir tane de bu renk örmüştüm. Arasındaki farkları söyleyeceğim.
Bu ipim biraz daha ince ve yumuşak dokuda bir ip. İkisinden de iki tarz ipten de ördüm ki örgünüzü yaparken bunlara dikkat edin diye. Bunda tam tamına 14 sıra çıktım. Diğerinde tam 11 sıra çıktım. Daha sonra şu kısmı ördüm. Şöyle göstereyim bakın. Şu kapak kısmını ayrı ördüm. Öncelikle buraya kadar örüyorsunuz. Mesela bunda dediğim gibi 14 sıra ama bunda 11 sıra yaptım. Çünkü bu ipin biraz daha kalın ve likrası az olduğu için 11 sırada aynı yüksekliğe geldi. Şu noktadan şu noktaya 18 17,5 santim falan gelmesi lazım şu uzunluğun. Daha sonra şu şekilde iki ayrı parça yan sıra çıkacağız. Ben diğer tarafı bakın yaptım. Birebir aynısını diğer tarafa da uyguluyoruz. Şimdi bu kısmı birlikte yapacağız. Bunda biraz daha sıkı ördüm. Bunda çok sıkı örmedim. El sıklığı da bu yumuşaklığa, bakın şu dağılma işlemine sebeplerden birisi el sıklığı. Eğer sıkı şekilde ördüğünüzde bu şekilde daha tok duruyor. Tabii ki ipin de önemi var. İp de daha tok ve kalınsa yine daha dik çıkmanızı, daha sabit, bakın daha sert olmasını sağlıyor. Bunda keçe koymaya ihtiyaç yok. Çünkü zaten kalıp gibi dümdüz. Ama bakın bu biraz daha gevşek ve yumuşak bir model. Yani illa sert kalıp gibi olmasına da gerek yok. Siz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama kalıp gibi düz bir çanta istiyorsanız böyle yumuşak iple, penye iplerinizde ve keçe ile destek yapabilirsiniz. Farklı çanta modellerimde de zaten bundan bahsetmiştim. Öncelikle şu şekilde ikiye böldüm çantamı. Böyle yapıştırıyorum. Bakın gördünüz mü? Böyle yapıştırıyorum. Daha sonra şu kenardan aynı modeli örmeye başlıyorum. Diğer tarafta da aynısını yaptım zaten. Şurada bir tane zincir bırakıyorum. Bir tane zincir de burada bırakıyorum. Çünkü arada boşluk olması gerekiyor ya. Bir tane boşta bıraktım. Hemen yan sıradan tığımı yerleştiriyorum. 1, 2 zincir attım. Hemen modelime devam ediyorum. Bakın yan sıraya battım. Hemen bir sonraki yan sıraya batıyorum. Tığımın üzerinde 3 adet ip var. Tek seferde çekiyorum. Ve bir tane zincir. Hemen yan sıraya batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Bir sonraki sıraya batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Tek seferde çıkardım bir zincir. Bu noktaya kadar burada yaptığımız işlemi uygulayacağız. Aynı model. Sona kadar gidiyorum.
Evet, son sırayı da yaptım. Yine tabii ki bakın burada bir tane boşluk bırakıyorsunuz her zaman. Direkt şu şekilde tersimi çevirdim. Bu kez nasıl öreceğiz? Bakın. Böyle tersten batıyorum. Hani buradan batmayacağım. Tersten batarak. Buraya battım, çıkardım. Hemen yan sıraya batıyorum. Şu an ters ördüğüm için buralarda biraz tığımız zor giriyor. Evet, yine tığımın üzerinde 3 adet ip var. Tek seferde çekiyorum, bir zincir atıyorum. Hemen yan sıraya bakın. Yaptım. Tığımı yine batıyorum. Arkadan çıkarıyorum. Tersten çıkararak yapıyorum işlemi yani. Bakın tığım bu şekilde. Bu arkadan yaptım, ipimi çıkardım. Hemen bir yan sıraya tek seferde çekiyorum. Bir zincir. Bu son noktaya kadar, buraya kadar aynı işlemi uyguluyorum. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan. Sıranın sonuna geldim. 1, 2 zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi bu şekilde çeviriyorum. Yine aynı modeli hiçbir şekilde eksiltme vesaire yapmadan devam ediyorum. Bakın. Bu noktaya batıyorum. Hemen yan sıraya batıyorum. Tığımın üzerinde 3 adet ip var. Tek seferde çekiyorum. Bir tane zincir. Hemen yan sıraya batıyorum. Sonra bir sonrakine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir zincir. Sona kadar bu işlemi uyguluyorum. Sıranın sonuna geldim. Şu şekilde çeviriyorum. Şimdi tersten yapacağız. Normalde bu dipten alıyorduk ya. Bunu atlıyorum. Bakın bunu da bunu da atlıyorum. Bir sonrakine tersten çıkardım. Hemen yan sıraya ilmeğimi çıkardım. Tığımın üzerinde 3 adet ip var. Tek seferde çekiyorum. Bir tane zincir. Hemen yan sıraya batıyorum. Hemen bir sonraki sıraya ilmeğimi çıkardım. Tek seferde çekiyorum. Bir adet zincir. Sıranın sonuna kadar geleceğim, buraya kadar. Burada da yine burada yaptığım gibi bir adet eksiltme yapacağım, gösterdiğim gibi. Sıranın sonuna geldim. Bakın burada şimdi iki tanelik yer kaldı. O yüzden ne yapacağız? Bir tanesini atlayacağız ve diğerini yapacağız. Şu şekilde tersten alıyorum. Bir taneyi çıkardım.
Bu sona batıyorum. Tığımın üzerinde 3 adet ip var. Tek seferde çekiyorum. 1 adet zincir. 2 zincir attım ve bir üst sıraya geçtim. Bu sırada artırma eksiltme yapmayacağım. Direkt örüyorum. Bakın bu sıraya battım hemen. Yanına tek seferde çekiyorum bir zincir. Bu sırada artırma eksiltme yapmadan sona kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. 2 zincir attım. Bir üst sıraya geçtim. Şimdi ters çeviriyorum. Bu sırada bir adet eksiltme yapacağım. Biliyorsunuz normalde buradan batmam lazım ama atlıyorum. Hemen yan sıraya sıkı şekilde ipimi çıkardım. Hemen bir sonraki sıradan ipimi çıkarıyorum. Bakın tersten alıyorum ve tek seferde çekip bir zincir. Hemen bir sonraki sıraya. Artık eksiltmeyi bir kere yaptım. Devam ediyorum bu sona kadar. Hiç eksiltme yapmadan aynı örgü stiliyle. Hem başta hem sonda eksiltmemi yapmış oldum. 1-2 zincir atıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Yine hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan sıramı tamamlıyorum. Bakın direkt. Evet, sıramın sonuna geldim ve işlemim burada bitiyor. Bütün sıralarımı çıkmış oldum. Tam tamına 7 sıra çıkmış olduk. İpimi buradan kesiyorum. Ve bakın şu arka taraftan ipimi geçireceğim. Bakın şu şekilde arkadan geçiriyorum. Silikonla sabitleyeceğim uç kısmını da daha sağlam olması için. Ben astarın altında kalacak. Aynı burada yaptığım gibi bakın üstünden sık iğne geçeceğim. Bunun için şu köşeden başlıyorum. Burası bitiş kısmı bakın. Şu sıradan örmeye başladığım için böyle bir önceki zincirden batıyorum. Altta ipimi çıkardım ve böyle sık iğne. İpi her zaman sıkı tutuyorum. Hemen yanına batıyorum. İpi çıkardım. Sık iğne. Hemen yan sıraya sık iğne. Sık iğne yaparak bütün çevreyi döneceğim sırayla. Batıyorum bakın herhangi bir noktadan eşit ölçüde batıyorum. Ona dikkat ediyorum bakın. Bunun hizasında ilerlemeye çalışıyorum. Hani daha şöyle daha ileriden falan batarsanız uzunluk kısalığı durur, hoş durmaz.
Eşit miktarda aynı ölçüde aynı noktalardan batmaya çalışarak sıralarımı tamamlayacağım. Evet, sona kadar ördüm ve ipi de bu şekilde kesip aralardan geçirdim. Şimdi kulp kısmına geldik. Kulpunu birlikte zaten örmüştük. Bir tanesini birlikte dikeceğiz. Bir kısımlar zaten belli. Şu şekilde yerleştiriyorum. İpimizi kesmemiştik. İlk köşeden iğnemi geçiriyorum, yün iğnemi. Ve şu noktadan tekrar aynı yerden tekrar buradan çıkarıyorum. Ve tekrar aynı noktadan önce şu başlangıç kısımlarını sabitliyorum. Bu sonda da aynı işlemi yapacağım. Şimdi hemen yan sıraya batıyorum. Ve bir sonraki yana batıyorum. Hemen bir sonrakine. Sona kadar aynı işlemi yapıp kulpumu sabitliyorum. Sona geldim. Sona geldiğimde yine başta yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. 3 kere geçirerek sabitliyorum ve bu kulp dikme işleminin birebir aynısını burada da uyguluyorum. Kulplarımı birleştirdim. Şu şekilde hazır. Bakın, diğer sarı daha dik ve toplu. Bu gördüğünüz gibi yumuşak, direkt aşağı böyle çekiyor. Tabii ki kullandığınız zaman fark etmeyecek, hani bu şekilde olacak ama siz yine de yere bıraktığınızda da böyle yumuşak değil dik durmasını istiyorsanız dediğim gibi keçeyle destekleyebilirsiniz. Böyle kullanmak isterseniz böyle de kalabilir. Ama gördüğünüz gibi bunun gibi dik dursun isterseniz de bir tık daha kalın ve kalın iple örüp ama sıkı öreceksiniz. Sıkı örmezseniz yine bu şekilde durmaz. Ben çantam için şöyle keçe kestim. Bunun çevresini ölçtüm. Çevresini ölçtüm ama iç çevreyi ölçtüm. 50 santim uzunluğunda ve şu kapak kısmı var ya, bunu da şu uzunluğu belirledim. Şu kapakla aynı keçeyi kesiyorsunuz. Kenardan kalemlerle işaretleyerek yapabilirsiniz bunu. Kalemle işaretledim. Daha sonra da bu hale getirdim. Keçemi bunun içine sabitleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Direkt yerleştiriyorum ve sıcak silikonla sabitleyeceğim. Dilerseniz iğne iplikle de dikebilirsiniz. Gözükmeyecek şekilde. Nasıl isterseniz şöyle kenarlardan iğne iplikle de dikebilirsiniz. Dışa çıkıp gözükmeyecek şekilde.
Ben biraz sıcak silikon, biraz da iğne iplikle buralardan iç kısımdan sabitleyeceğim. Zaten bu keçe gözükmeyecek. Neden? Astar ekleyeceğiz. Tabanını tam ahşabın boyunda kesiyorsunuz. Çünkü dikiş payları da var. Şöyle bir yuvarlak kestim. Daha sonra da bu keçeyle birebir aynı kumaş kestim ama dikiş payları da var. Yine kenarlardan birer parmak boş bırakarak şöyle gösterelim. Bakın. Dikiş paylarını ekleyerek aynı keçeyle birebir kestim. Keçe kısmını bakın şu şekilde belli noktalardan diktim. Tam net ölçü değil farkındaysanız keçe ama yine de dik durması için yeterli. Birebir aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Şu keçe iç kısımdan bahsediyorum. Zaten bu bakın şurada astarla kapatıldığında gözükmeyecek. Öncelikle mıknatıs takacağım ve bu tarafı taktım. Diğer tarafı birlikte takacağız. Keçe kısmından göz kararı iki yeri ben daha önce deldim. Bakın şu şekilde. Yavaşça kumaşı çok yırtmayın. Hani bu önemli değil. Bu zaten iç kısmı gözükmeyecek de. Çünkü arkadaki iplere sabitleyeceğiz. Ve kumaşını da üzerine yerleştirdim. Astarı dikeceğim noktayı birebir aynı noktaya gelecek şekilde arkadan da kumaşın üzerine de delikler açtım. Kumaşı delerken dikkat etmeniz gerekiyor. Gayet yavaş bir şekilde delin. Çok fazla delerseniz yırtılır ve açılır. Ve ipler dökülmemesi için de şöyle çakmakla üzerinden bir geçtim ama uzaktan, yoksa yakarsınız. Ben bu tarafını taktım. Burası da zaten birebir aynısıydı. Bu şekilde tırnaklı sistemde. Şimdi burada taktığımın birebir aynısını diğer tarafta da uyguladım. Kumaşıma geçiriyorum. Kumaşıma oturttum ve buradan geçirmeden önce sıcak silikon döküyorum bu kısımlarına. Bakın şu kısımlarına, kumaşa taşmayacak şekilde. Bu kısımlarına sıcak silikon döküp şöyle sabitleyeceğim daha sağlam olması için. Evet bakın sıcak silikonla sabitledim. Keçemin içerisinden geçiriyorum. İçerisinden bu şekilde geçirdim bakın. Tırnaklar dışarıda. Şimdi ise küçük aksesuar pensiyle bakın. İpi böyle bu tarafa alıyorum ve tırnağımı üzerine kapatıyorum pens yardımıyla. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Diğer tarafı taktım. İki tarafı da ipin arkasından geçirip tırnaklarımı pense ile tamamen sıkıştırdım. Sadece sıkıştırmak yeterli değil. Sıcak silikon tabancası ile bakın. Tam sıkıştırdığım yerin arka noktasını sıcak silikonla dolduracağım.
Ve bastırarak sabitliyorum. Şimdi ise astarımı çantama derleyerek belli olmayacak şekilde dikeceğim. Bakın bu tarafı diktim, şu kısmını. Bu yan taraflarını da dikeceğim ve çantam kullanıma hazır hale gelmiş olacak.